87. Bab. Ya Habibel Bekkâin, ey ağlayanların sevgilisi! Beni günahından, mahcubiyetinden ve sana olan aşkından dolayı çokça ağlayanlardan eyle. Ya senedel mütevekkilin, ey tevekkül edenlerin dayanağı, senedi, garantisi! Beni rızanı kazanacak şekilde sana tevekkül edenlerden eyle ya Rabbi. Ya hadiyel mudillin, ey doğru yoldan sapanlara hidayet eden! Sırat-ı müstakimden sapmama müsaade etme. Saparsam beni doğru yola hidayet eyle ya Rabbi. Ya veliyyel müminin, ey müminlerin velisi! Beni beyanlarına itimat edip sana iman eden müminlerden eyle. İmanımı kabul buyur. Bana sahip çık. Başkasına muhtaç olmama müsaade etme ya Rabbi. Ya enised zâkirin, ey zikredenlerin dostu, yardımcısı! Beni zikirle bütünleşmiş bir hayat yaşayan kullarından eyle ya Rabbi. Ya ekdaral kadirin, ey güçlülerden daha güçlü! Beni sadece sana kulluk eden bir kul eyle. Bize zulmedenlerin muvaffak olmasına müsaade etme ya Rabbi. Ya ebsaran nazirin, ey bakanların en iyi göreni! Görmem gerektiği halde göremediğim şeyleri bana göster. Gören kör olmama müsaade etme. Beni senin yönlendirmelerine göre hayatını şekillendiren kullarından eyle ya Rabbi. Ya a'lemel alimin, ey bilenlerin en bilgilisi! Beni senin bilgine göre hayatını şekillendirenlerden eyle. Senin bildiklerin ile çelişen bilgilerde senin bilgini tercih eden kullarından eyle ya Rabbi. Ya mefze'al melhufin, ey kederlilerin sığınağı! Bana da sahip çık. Kederlerimi gider. Beni her halükarda sana sığınanlardan eyle. Gaflete düşüp kapından ayrılmama müsaade etme ya Rabbi. Ya ensaran nasirin, ey yardım edenlerin en çok yardım edeni! Beni yardımlarının farkında olan, nankörlük etmeyen ve gereği gibi sana hamd eden kullarından eyle ya Rabbi. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman neccina minen nar. Güvence verip himaye edecek senden başka ilah yoktur. Sen mükemmelsin. Seni tesbih ederim. Bizi ateşten ve ateş sebebi hallerden kurtar ya Rabbi.